Gerçekten güzelce işine bakarak ilerleyen kişi olarak seçerdim. Şu anda TikTok'ta böyle bir kişi de olmadığı için kanka kimseyle de şey yapmazdım.
Samira Minta.
Ama bir kişiyi söylemek zorundasın. Buse değil.
Bir kişi söylemek zorunda mıyım?
İlişki için dedim. Buse değil ama.
İlişki içi. Kanka TikTok'tan ilişki. Heh.
Bir kişi ver, bir kişi ver. Bir kişi ver. Ya ver, isim ver sadece. Aa, telefonu çaldı.
Telefon çaldı. Kanka TikTok'tan ama şey yapmam ki.
Diğer teşekkür ederim canım.
Bana mı? Bana kimse bir şey atmıyor.
Bir konser alayım be. Bir konser be canım.
Beni biliyorsun kanka. Ben TikTok'tan
Tamam.
varsa bak buna cevap vermemiş sayalım. Varsa sormak istediğin başka onu sor.
Burak'la Prim için mi yanındasın?
Evet, Burak benim için benim yanımda.
<laughs>
Gülfidan. Teşekkürler.
Bir fidan.
Sor kanka.
Leyla teşekkürler.
Şimdi hayatına birisinin girmesini istiyorsun.
Tamam.
Ve bu TikTok camiasından olacak. Kim olurdu?
Tamam. Kanka
Ben.
bu şöyle düşünelim. Direkt açıklama olarak söylüyorum.
Evet.
Şimdi Eda'yı yokmuş varsayıyoruz, tamam mı burada?
Niye?
Eda'yı yokmuş varsayıyoruz. Şu an onunla şiplendiğimiz için. Onu yokmuş varsayıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi sosyal medyayı TikTok'ta böyle güzelce kullanan, hiçbir olayın içine karışmadan gerçekten güzelce işine bakarak